Hocalarım yeniden merhabalar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradan kalemimizi bulalım. Şimdi en son Çağdaş'ın ilk ünitesinden bahsediyorduk. Meiji Restorasyonu, yani Japonya'da yaşanan gelişmelerde kalmıştık. Şimdi hocalarım, Japonlar 19. yüzyıla kadar kendi hallerinde yaşıyorlardı. Yani derebeylikler, Daimyo adı verilen derebeylik sistemi var. Onunla beraber böyle dünya siyasetinde ya da uzak doğuda bile çok da yoklardı. Kendi hallerindeydi. Fakat burada ise en önemli olay imparatorları Mutsuhito ile beraber başlıyor. Şimdi beraber Mutsuhito'nun yaptığı yeniliklerden bahsedeceğiz. Aslında bu adamın olayı şu. Bizim 2. Mahmut'tan başlayıp Mustafa Kemal'in de dahil olarak yapmış olduğu bütün inkılaplar, ıslahatlar sürecini Meiji Restorasyonu'nda çok daha hızlı bir şekilde Japonlar yaşayacaklar. Bu da tabii Japonya'yı dünyanın süper güçlerinden bir tanesi haline getirecek. Şimdi önce şunlardan bir bahsedelim. Bak, Japonya'da öncesinde demiştim ya, Daimyo adı verilen derebeylik sistemi var. Ve bunların başında en güçlü olan Daimyo'ya da adamlar Shogun adını vermişler. Bir de şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Shogun Tokugawa. Hocalarım bu yayınlamış olduğu fermanla beraber Japonları dış dünyaya karşı kapatıyor. Zaten adalar ülkesi biliyorsunuz. Bu sebepten dolayı da adamlar 1853'e kadar, yani Mutsuhito dönemine kadar neredeyse tüm dünyaya kapalı derebeylikler halinde kendi hallerinde yaşayacaklar. Şimdi ise İmparator Mutsuhito ile beraber bakalım neler yaşanacak. Aynı şey gibi düşünün. Hani bizim 3. Ahmet dönemine Lale Devri, 3. Selim dönemine Nizam-ı Cedid dönemi diyoruz ya. Japonlarda da Mutsuhito'nun yapmış olduğu yeniliklere Meiji Restorasyonu ya da Aydın Hükümet Çağı adını vermişler. Şimdi ben buraya yapılan yenilikleri yazdım. Tabii ki de bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Doğrudan sorusu gelir. Bak, birincisi adamlar demiryolu yapımını başlatacaklar. <clears throat> Ulaşım problemini çözecekler. Daimyo adı verilen derebeylik sistemi bitirilecek. Onun yerine eyalet sistemine, vilayet sistemine geçecekler. Merkezden vali atadığınız için de merkezi otoriteyi artırıyor. 1871 ilk gazetelerini yayınladılar. Buna dikkat edin. İlk öğretimi zorunlu hale getirdiler. Eğitime önem veriliyor. Batı'ya öğrenci göndermeye başlayacaklar. 2. Mahmut gibi. Ve zorunlu askerlik. Hocalarım adamlar zorunlu askerliği getirecek. Batı tarzında modern ordu kuracaklar. Tabi bu zorunlu askerlikle beraber kendi yerel askeri birliklerine karşı, derebeylerin askeri birliklerine karşı bir savaş başlatacaklar ve onları da yok edecekler. Bunun dışında İngiliz uzmanlardan yararlanarak bir donanma oluşturacaklar. Yani Japonya'ysan zaten donanman olmazsa olmaz. Ve yine yaptıkları en önemli şeylerden bir tanesi anayasa. Adamlar Almanya ve Fransa anayasalarını örnek alarak kendilerine bir anayasa getirecekler. Bu anayasayla beraber meşrutiyete geçecekler. Yani bizim kanun esası süreci gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi Japonya'daki bir başka düzenleme kast. Kast sistemi Çin'de olduğu gibi Japonya'da da vardı, Hindistan'da olduğu gibi. Adamlar bu dönemde kast sistemini kaldıracaklar. Hem toprağa hem de vergilendirmeye bir düzen getirecekler. Bunun dışında Millet Meclisi ve Danışma Kurulu oluşturuldu. Bu zaten meşrutiyetle beraber geliyor. Kendi ulusal dinleri olan Şintoculuk dinini yaygınlaştıracaklar. Takvim değişikliği yapacaklar. Miladi takvime geçiyorlar. Ve bu önemli. Başkentlerini önce Kyoto'dan Edo'ya taşıyacaklar. Daha sonra ise Tokyo'ya. Yani şu Edo'ya çok takılmanıza gerek yok ama Tokyo'ya kesinlikle takılıyorum. Ve kılık kıyafet. Aynı bizdeki kılık kıyafet düzenlemesi gibi Japonlar da kılık kıyafet düzenlemesi yapacaklar. Batı tarzında giyinmeye başlayacaklar. Birçok yenilik var. Yani ben buraya yazdım birkaç tanesini ama bunun kat be kat fazlası tabii ki de. Biz sadece en önemli olanlarından bahsediyoruz. Fakat burada kullanılan bir soru kalıbı var. ÖSYM kullanır mı bilmem. Kullanırsa pat diye yaparsınız. O da harf inkılabı. Hocalarım, Japonlar birçok alanda değişiklik düzenleme yapmalarına rağmen alfabeyle alakalı herhangi bir değişiklik yapmayacaklar. Kendi milli alfabelerini kullanmaya devam edecekler. Bence bu alfabe konusuna dikkat edin. İşte hangisi Meiji Restorasyonu döneminde yapılan yeniliklerden biridir, değildir tarzında gelir. Orada da alfabe zaten dikkat edersiniz. Alfabeyle ilgili herhangi bir değişiklikleri yok. Şimdi burada hem Japonya ile hem Çin'le alakalı birkaç tane notumuz var. Onlardan bahsedeceğim. Sonra Çin'den ayrıyetten bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Japonlar gerçekleştirdiği Meiji Restorasyonu ile beraber adamlar sanayi inkılabını gerçekleştirdiler. Sanayi inkılabını gerçekleştiren ülkelerin biliyorsunuz ki ham madde ve pazar arayışı başlayacak. Bu sebepten dolayı Japonlar yayılmacı bir politika izlemeye başlayacaklar. Hatta bu mantıkla, yani ham madde elde edelim diyerekten hem Birinci Dünya Savaşı'nda var olacaklar hem de İkinci Dünya Savaşı'nda var olacaklar. Yeri geldiğinde bunu tekrar konuşacağız. Şimdi bu diğer önemli olay da şu. Hocalarım, Japonya güçlendikten sonra işte bu sömürge muhabbetinden Çin'in elindeki Kore'yi 1895-1894-95 tarihleri arasında işgal ediyor. Bu sebepten dolayı Çin'le savaşır, hatta savaşı kazanır. Fakat batılı devletlerin araya girmesiyle beraber bunu kesinlikle ezberliyorum. Şu Shimonoseki anlaşmasıyla beraber Kore'yi yeniden Çin'e verir. Yani savaşı kazanıyor aslında ama batılı devletlerin araya girmesiyle beraber geri adım atmak zorunda kalıyor. Bir de şu olay var. 1904 yılında Japonya Uzak Doğu'da güçlenmeye başlıyor. Bu da Japonlarla Rusları karşı karşıya getirecek. Şu Port Arthur limanına donanma gönderecek çünkü Japonlar Ruslara karşı kendi bölgelerini korumak amacıyla. Ve bu sebepten dolayı da yine Kore'ye asker çıkartacaklar ve Rusya ile yaptıkları savaşı 1904-1905 savaşıdır, kazanacaklar. Hatta bu olay hocalarım Rusya'nın batıya doğru yönelmesine neden olacak. Baktı doğuda Japonlar var, ilerleyemiyor, başına bela olacak. Ben en iyisi Balkanlarda ilerleyeyim diyecek. Bundan daha önce bahsetmiştik, hatırlarsınız.
Böylece Japonya'da yaşanan gelişmeleri öğrendiniz. Şimdi Çin'den bahsedeceğim fakat önce şu 1899 Boxer isyanıyla ayaklanmasıyla beraber başlayalım. Olay şöyle patlıyor bu kez Çin'de. Şimdi Çin çağa ayak uydurabilmek amacıyla aynı Japonların yaptığı gibi düşünün, batılı tarzında yenilikler yapmaya başlıyorlar. Fakat hocalarım Çin'de başlayan bu batılı tarzda yenilikler ülkenin muhafazakar kesimini rahatsız etti. Dediler ki ne gerek var? Her ülkede var biliyorsunuz böyle bir kesim. Ve bunlar rahatsızlıklarından dolayı isyanı patlattılar. Bu isyan o kadar geniş alana yayıldı ki Çin ne kadar uğraştıysa da Boxer isyanını bastıramadı. İsyanı bastıramayınca da Avrupa'dan yardım istemek zorunda kaldı. Avrupalı devletlerin desteğiyle beraber isyanı bastırıyor. Burada şuna dikkat edin. Çin'de isyan devam ederken Rusya Mançurya bölgesini işgal etmeye kalkıyor. Buraya asker gönderiyor ve Japonya ile karşılaşıyor. Yaşanan mücadelede aslında şu olayla aynıdır. Yaşanan mücadelede yine Ruslar kaybediyor. Zaten bu olay ve yukarıda bahsettiğim olay not ikisi için de geçerlidir. Rusya'nın batıya doğru yönelmesinde etkili oluyor. Şimdi Çin'de yaşanan birinci olayımız Boxer isyanı. Buna dikkat edin. Tabi Boxer isyanından önce Japonya'da da şu Shimonoseki Anlaşması kesinlikle sorulabilir. Dikkat etmenize yarar var. Şimdi gelelim Çin'e. Şimdi Çin dedik ki kendi halinde aynı Japonlar gibi bunlar da kendi hallerinde hanedan üzerinden yönetilerek yaşamlarını devam ettiriyorlar. Fakat hocalarım 17. yüzyıldan itibaren Avrupalı devletler Hristiyanlığı uzak doğuda yayabilmek amacıyla Çin topraklarında misyonerlik faaliyetine başladılar. Tabii ki de bu durumdan Çin rahatsız olmaya başladı. İşte biz sizin dininizi istemiyoruz, şunu istemiyoruz, bunu istemiyoruz. Bundan dolayı da Çin Batı ile olan ilişkilerini ciddi anlamda yavaşlatabilmek amacıyla şu Karton limanını Batı ile olan ticaretlere kapatıyor. Ben diyor Batılı ülkelerin gelmesini istemiyorum. Herhangi bir ilişkileri olmasın, ne ticaret ne şu ne bu. Çünkü adamlar ticaret başlığı altında gelseler de misyonerlik faaliyetlerine devam ediyorlar. Şimdi burada Çin dünyaya kendini kapatıyor. Ne zamana kadar? 19. yüzyıla kadar. 19. yüzyılda sanayi inkılabı ile beraber işte bu ham madde, sömürgecilik, pazar rekabeti derken Çin yeniden batılı devletlerle ilişki kurmaya başlıyor. Burada da şöyle enteresan bir olay oluyor. Hocalarım 19. yüzyılda biliyorsunuz İngiltere Hindistan'ı sömürmeye başlar. Yani 1850'lerden itibaren Hindistan tamamen İngiltere sömürgesi haline geliyor. Babür Devleti'nin yıkılmasıyla bunu zaten biliyorsunuz. Böylece İngiltere ile Çin komşu oldular. Fakat burada şöyle bir olay yaşanıyor. İngilizler Hindistan'da afyon yetiştiriyorlar. Afyon dediğimiz uyuşturucu madde, eroin, esrar artık nasıl biliyorsanız ismini. Ve bu ürettikleri malı Çin'e satıyorlar. Çin uzun bir süre buna hiçbir şekilde engel getirmiyor, karışmıyor da. Ve tabi buradan İngilizler parayı götürüyor. Çok deli gibi para kazanıyorlar. Yani Çin'de o dönemlerde afyon kullanmak, sigara kullanmak gibi bir şey. Hani o kadar yaygın halk arasında herkes, devleti de bir yasak yok. Çok rahat bir şekilde kullanıyor. Fakat Çin bir yerden sonra uyandı. Abi bu ne dedi? Adamlar bizi resmen sarhoş ettiler. Kafalar 1 milyon, değişik bir atmosferde yaşıyoruz. Bunu engellememiz lazım. Bu sebepten dolayı Çin Kendi topraklarında afyon satışını yasaklıyor haklı olaraktan. Fakat İngiltere sen nasıl benim senin ülkende afyon satmamı yasaklarsın diyerek Çin'e savaş ilan ediyor. 3 yıl boyunca savaşıyorlar. Yaşanan mücadeleyi İngiltere kazanıyor, Çin kaybediyor. Bu olay tarihte Afyon Savaşı diye geçer. Altını çizdiniz zaten isminden belli ne oldu. Ve bu savaşın sonunda Nanking Anlaşması imzalanır. Bak bunu sormuşlardı. O yüzden dikkat edeceğiz. Şimdi hocalarım Nanking Anlaşması ile beraber aslında şu gerçekleşiyor. Çin İngiltere'ye ticari ayrıcalık vermek zorunda kalıyor. Aynı bizdeki kapitülasyonlar gibi düşünün. Hatta bu olaydan 2 yıl sonra da ABD ve Fransa'ya yine ticari ayrıcalık verecek. Yani bizim o kapitülasyon belası burada Nanking Anlaşması ile beraber Afyon Savaşları'nın sonunda yapılan anlaşmadır. Çin'e bulaşıyor. Şimdi buraya kadar anlaştık. Birinci olayımız bu. İkincisi bu Nanking Anlaşması ile beraber Avrupalı devletlere şey verdi ya, ticari ayrıcalık verdi işte İngiltere'ye, Fransa'ya, ABD'ye. Tabii Avrupalılar bir anda çöktüler Çin'e, başladılar Çin'i sömürmeye. Çin kendi topraklarında sömürge başlayınca bir yerden sonra buna şu Taiping isyanı adı verilen isyanla karşılık verdi. Biz dediler Batı'nın sömürgesi olmak istemiyoruz. Kendi kendimize ayakta durabiliriz. Batılı devletler topraklarımızdan gitsin. Ve hocalarım bu Taiping isyanı tabii ki de Avrupalı devletlerin işine gelmedi. Çünkü sömürgelerini kaybedecekler. Bu yüzden Avrupalı devletler bu olaya müdahale edebilmek için yine asker gönderecekler. Ve Avrupa'dan aldığı destekle beraber imparator bu isyanı bastırır. Ve bu isyanın sonunda da yine Avrupalı devletlerle <laughs> beraber masaya otururlar. Şu Tianjin Anlaşması, bu da soruldu, imzaladılar. Bu anlaşmayla beraber Avrupa'ya daha fazla ticari ayrıcalık vermek zorunda kalıyor. Şimdi bak Çin en başta dünyaya kendini Hristiyanlığı engellemek için kapattı Karton Limanı üzerinden. Sonra İngiltere Hindistan'da yetiştirdiği afyonu satmaya çalıştı. Afyon Savaşı, Nanking Anlaşması. Nanking Anlaşması ile beraber Avrupa'ya ticari ayrıcalık verdi. Sonra bu ticari ayrıcalıklardan yani Avrupa'nın kendilerini sömürmesinden rahatsız oldular. Taipingler isyanını çıkarttılar. Bu isyanı yine Avrupalı devletlerin desteğiyle bastırdı. Tianjin Anlaşması'yla yine onlara daha fazla ticari ayrıcalık vermek zorunda kaldı. Çin'de yaşanan gelişmeler böyle. Tabii ki Çağdaş Türk ve Dünya tarihinde Çin çok çok karşımıza çıkacak. İleride neler olduğundan bahsedeceğiz. Şimdi hocalarım bu ünitede dünya turu atıyorduk ya. Hatırlayın Rusya'dan Orta Asya politikasına geçtik. Rusya'nın Orta Asya politikası. Oradan Japonya, Çin onları konuştuk. Şimdi Orta Doğu'ya geliyoruz. Orta Doğu'da mandater rejimlerin kurulması. Yani zaten Afrika toprakları, Kuzey Afrika özellikle de Batılı devletlerin sömürgesi halindeydi. Birinci Dünya Savaşı ile beraber de bizim elimizden Orta Doğu'yu aldılar. İşte Suriye'de, Irak'ta, Lübnan, Filistin, Ürdün meselesi. Mısır zaten daha önce almıştı İngilizler biliyorsunuz.
Buraları sömürmeye başladılar. Fakat hatırlarsanız Wilson ilkeleriyle beraber sömürgecilik yasaklandı. Sömürgeciliğin yasaklanmasıyla beraber Paris Barış Konferansı'nda sömürgeciliğin yerine hatta General Smuts'un önerisiyle manda ve himaye fikrini ortaya atmışlardı. Ve bu mantıktan yola çıkarak, yani sömürgeciliğin yeni adı aslında, Avrupalı devletler Orta Doğu'da mandater rejimler, kendilerine bağlı devletler kuracaklar. Şimdi önce İngiltere ve Orta Doğu diyeceğiz. İngiltere'nin kendine bağlı oluşturduğu şeylerden bahsedeceğiz. Mandater yönetimden. Sonra da Fransa ve Orta Doğu diyeceğiz. O basit zaten, onu konuşacağız. Fakat burada ülkelerin içinde yaşanan bazı gelişmeleri ezberlemeniz gerekiyor. Önce Arap Yarımadası ile beraber başlayalım. Yani şu Suudi Arabistan'ın olduğu bölge aslında. Birinci Dünya Savaşı yıllarında hatırlıyorsunuz McMahon Anlaşması ile beraber Şerif Hüseyin Hicaz emiriydi. İngilizlerle anlaşmıştı ve bu anlaşmayla beraber İngilizlerle işbirliği yaptı. Osmanlı'ya karşı isyan ettiler. Bunun karşılığında da ona bir Arap devleti vaat edilmişti. Ve bu anlaşma gereği Şerif Hüseyin 1924'te kendisini Arap ülkeleri kralı ve halifesi ilan ediyor. Bak tarih 1924, tam da bizim halifeliği kaldırdığımız dönemler. Fakat hocalarım Arap Yarımadası'nda Şerif Hüseyin krallığını ilan ettikten sonra yine Arap Yarımadası'nda yaşayan Abdülaziz İbni Suud, Suud ailesinden Abdülaziz aslında şeyi tanımıyor. Şerif Hüseyin'in krallığını tanımıyor ve ona karşı bir isyan başlatıyor. Çıkan isyanın sonunda adamlar Şerif Hüseyin'i indirdiler ve kendi soylarına dayanan bir devlet kuracaklar. O yüzden Suud Krallığı diye geçer. O yüzden buranın adı Suudi Arabistan'dır hocalarım. Abdülaziz İbni Suud'la beraber kuruluyor. Şimdi burada Abdülaziz İbni Suud'u bilin. Bu olayın 1932'de yaşandığını bileceğim. Ve Arap Yarımadası yani Suudi Arabistan artık bağımsızlığını ilan ettikten sonra 1932'de Milletler Cemiyeti'ne üye oluyor. Fakat Suudi Arabistan'ın yaptığı büyük bir hata var, ondan bahsedeceğim. Bu kesinlikle sınavda karşınıza gelir. Hocalarım Suudi Arabistan kurulduktan sonra tabii İngiltere'ye karşı destek arama ihtiyacı da var burada. ABD'li bir petrol şirketi olan şu Aramco'ya ayrıcalık veriyor. Bu ayrıcalıkla beraber ABD o Arap Yarımadası'nda ticari faaliyetlere, özellikle de petrol faaliyetlerine başlar. Yani batılı devletlerden tam anlamıyla sıyrılamıyorlar. Tam böyle İngiltere'den kurtulmuşsun, Şerif Hüseyin'den kurtulmuşsun, baksana abi işine. Adamlar bu kez de ABD'ye ticari ayrıcalık verecekler. ABD buradan çıkmıyor zaten hiçbir zaman, biliyorsunuz. İleride tekrar tekrar bunu konuşacağız. Arap Yarımadası'nda yaşananlar böyle. Şimdi gelelim Irak'a. Hocalarım Irak'ta ise biz Birinci Dünya Savaşı'nda Irak'ı kaybedince Şerif Hüseyin oğlu Kral Faysal, buna çok dikkat edin. 1921'de kendini Irak kralı ilan ediyor. Fakat babasının başına gelen onun da başına gelir. Çünkü Irak halkı Faysal'ı kral olarak tanımadılar. Biz dediler İngilizlerin maşası olan onların atadığı bir kral istemiyoruz.
Bu yüzden de isyanı patlattılar. Ve bu isyanın sonunda 1930'da Irak'ta İngiltere'ye karşı bağımsızlığını ilan eder. Bağımsız olmasıyla beraber hocalarım 1932'de de yine aynı Arap Yarımadası Suudi Arabistan'da olduğu gibi Milletler Cemiyeti'ne üye olacak. Yani İngiltere Orta Doğu sömürgelerini çok hızlı kaybediyor aslında. Önce Arap Yarımadası gitti, Suudi Arabistan kuruldu. Sonra Irak gitti, Kral Faysal'ı buraya atamıştı. O da aradan çıkacak. Devam edelim. Gelelim Ürdün'e. Şimdi Ürdün'de de Şerif Hüseyin'in diğer oğlu var. Bunları ezberleyin. Bak burada da Abdullah, Şerif Hüseyin'in bir diğer oğlu. Ürdün'de kendi krallığını ilan edecek. Fakat hocalarım bu da çok işe yaramayacak. Her ne kadar krallığını ilan etse, Milletler Cemiyeti'ne bağlansalar da, katılsalar da 1946'da Ürdün bu aileden kurtularaktan bağımsızlığını ilan ediyor. Yani yine bunlar arasında aslında en uzun süre İngiltere sömürgesi olarak kalan ya da mandater yönetimde kalan Ürdün olacak. Ürdün'de Şerif Hüseyin'in oğlu Abdullah, Irak'ta Kral Faysal. Bu ikisine dikkat edin. Milletler Cemiyeti'ne bunlar teker teker üye olacaklar. Bu kısmına dikkat edin. Ve hocalarım çünkü İngiltere Milletler Cemiyeti kararıyla beraber kurulduğu için, İngiltere üyesi olduğu için Ürdün pardon diyemedim. Dolaylı olarak buranın üyesi olmuş oluyor. 1946'da ise tamamen kurtulacaklar. Şimdi gelelim Mısır'a. Mısır'ı biliyorsunuz aslında ta bak 1914 diyor ama 1982'dir aslında direkt işgal etmesi. Fakat Osmanlı o işgali tanımıyor. 1914'te ise yine ilhak ettiğini, yani topraklarını zaten işgal ettiğini, topraklarına kattığını duyuruyor. Hocalarım Mısır halkı ise İngiltere'nin bu sömürge düzenine karşı Saad Zaglul, bunu kesinlikle ezberliyorum. Saad Zaglul öncülüğünde bağımsızlık mücadelesini başlattılar ve en nihayetinde 1936'da bağımsız oluyorlar. Fakat 1936'da şöyle bir problem var. Şey dedi ki İngiltere, tamam dedi ben Mısır'ın bağımsızlığını tanırım, benim için problem yok. Ama dedi Mısır bağımsız olacaksa şu Süveyş kanalı bende kalacak. Süveyş kanalı benim, geriye kalan Mısır bağımsız olabilir. Mısır halkı da başka çare yok, bu durumu kabul etti. Böylece Süveyş kanalı İngiltere'de kalmak şartıyla Mısır bağımsızlığını kazanır 1936'da. Zaten 37'de de Milletler Cemiyeti'ne üye oluyor. İlerleyen süreçte göreceğiz. 1956-1957'de Süveyş krizi dediğimiz bir kriz çıkacak ve İngiltere'yi Süveyş kanalından da gönderecekler. Bunu dediğim gibi yeri geldiğinde konuşacağız. Şimdi böylece Mısır'da neler yaşandığını da öğrendiniz. Gelelim Afganistan ve Yemen'e. Tabii ki Afganistan daha doğuda kalıyor. Bir Orta Doğu toprağı değil ama yeri gelmişken diye ben buraya araya sıkıştırdım. O yüzden dikkat edin. Şimdi hocalarım Afganistan'da ise şöyle. Zaten Afganistan Birinci Dünya öncesinden itibaren yani Hindistan'la beraber İngiltere'nin sömürgesi halindeydi. Fakat tarihler 1919'da Afganistan'ın başına geçen Amanullah Han İngiltere'ye karşı bağımsızlık mücadelesini başlatır ve adam aynı yıl şu Rawalpindi Anlaşması'yla beraber bağımsızlığını ilan eder. Yani İngiltere'ye kabul ettirir. Hatta Amanullah biliyorsunuz Mustafa Kemal'i ziyarete gelen isimlerden bir tanesidir. O yüzden Afganistan'ın da şu hem anlaşmasını hem de kralını çok iyi bilin. İkisi de karşınıza gelir.
Geldik Yemen'e. Hatırlıyor musunuz? Hicaz, Yemen cephesindeki mücadelemiz. Hocalarım Yemen zaten bizim toprağımızdı. Fakat Osmanlı Devleti Hicaz'ı kaybedince Yemen'de bağımsızlığını ilan ediyor. Fakat bağımsızlığını ilan ederken şu İmam Yahya öncülüğünde İngilizlere karşı bir direniş başlatıyorlar. Yani önce bizden bağımsız oldular, sonra İngiltere pat diye çöktü Yemen'e. Bu kez İngiltere'ye karşı bağımsızlık mücadelesi başlıyor. Ve 1934 yılında Yemen İngiltere'ye karşı bağımsızlığını kazanır. Burada gelme ihtimali en düşük olan Yemen'dir ama yine de şu İmam Yahya'ya dikkat edin. İngiltere'ye karşı, yani İngiltere'nin mandater yönetimi olmasına dikkat edin. 1934'te de Yemen bağımsızlığını kazanacak. Gelelim Fransa'ya. Şimdi Fransa'da çok bir şey yok zaten. Çünkü Fransa'nın Orta Doğu'da sömürebildiği iki yer var. Bir, Lübnan toprakları. Nerede o? Ha. İkincisi de Suriye toprakları. Fakat hocalarım her ikisine de tam anlamıyla yerleşemedi. Çünkü 1926'da Lübnan, 1930-36 arasında da Suriye bağımsızlığını ilan eder. Böylece Fransızlar Orta Doğu'dan İngilizlerden çok daha önce çekilmiş olur. Yine de soru şöyle de gelebilir. Mesela der ki Orta Doğu'daki ülkelerden hangisi Fransa'nın mandater yönetimindeydi veya İngiltere'nin mandater yönetimindeydi? Fransa dediğinde sadece Lübnan ve Suriye'ye gidiyorum. Bunun dışında kalan diğer Orta Doğu ülkeleri ise ne yazık ki İngiltere'nin sömürgesi haline gelecekler. Şimdi böylece Orta Doğu'da kurulan mandater rejimleri öğrendiniz. Tabi bunlardan yeri geldikçe ileride tekrar tekrar bahsedeceğiz. Mesela şu özellikle Güney Afrika'nın bağımsız olma süreci var, Afrika yılı var, onları da konuşacağız. Zamanı geldiğinde İkinci Dünya Savaşı ile beraber biliyorsunuz ki sömürgecilik tamamen hayatımızdan çıkacak ve sömürülen topraklar kendi bağımsızlığının peşine düşecekler. Biz de o süreçten bahsedeceğiz. Şimdi burada hakimiyet teorilerinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz 3 tane hakimiyet teorisi vardır. Şu haritayı da Milli Eğitim kitabından almıştım. Kara hakimiyet teorisi, hava hakimiyet teorisi, bir de deniz hakimiyet teorisi. Önce karayla beraber başlayalım, sonra diğerlerinden bahsederek devam edeceğiz. Şimdi hocalarım kara hakimiyetle beraber başlayalım o zaman. Halford Mihver tarafından ortaya atılıyor. Şimdi kara hakimiyet teorisinde adam şunu söylüyor. Diyor ki karaya hakim olan dünyaya hakim olur. Ve kara hakimiyet teorisinin iki tane önemli kuşağı vardır. İç kenar, dış kenar diye geçiyor. Yani şurası aslında bak şu kırmızı olan içerideki yer iç kenar diye geçiyor. Diğeri dış kenar. Şimdi iç kenardan kastettiği şu. Bak merkez bölgesi çevresinde Almanya'dan başlıyor. Almanya'dan Avusturya'ya. Avusturya'dan Balkanlara, Balkanlardan bize geliyor. Bizden Orta Doğu'ya bak. İran, Pakistan, oradan Hindistan ve Çin'e kadar gidiyor. Ve adam diyor ki eğer iç kenara hakim olacaksan iç kenarın en önemli yeri de diyor Orta Doğu topraklarıdır. Yani sen önce Orta Doğu'ya hakim olmalısın. Eğer Orta Doğu'ya hakim olursan İç kenarlara doğru, yani Almanya'dan Japonya'ya kadar olan kısma açılırsın. Zaten iç kenara hakim olduğunda dış kenar hakimiyeti başlar arkasından. Dış kenar dediği daha uzundur. Bak İngiltere'den başlıyor. Şu Afrika'yı da içine, Kuzeybatı Afrika'yı da içine alacak şekilde Avustralya, ABD ve Kanada'ya kadar, yani bayağı dünya hakimiyeti aslında kuruyor. Burada tabii dış kenarı da sorabilirler ama iç kenara daha çok dikkat edin hocalarım. Bu bizim için çok daha önemli. Bir de bu kara hakimiyet teorisini ortaya atan Mihver şunu söylüyor. Diyor ki Doğu Avrupa'ya hakim olan merkez bölgesini yönetir. Merkez bölgesini yöneten dünya adasını yönetir. Dünya adasına hakim olan tüm dünyayı yönetir. Yani şu doğudan, Avrupa'nın doğusundan, Doğu Avrupa'dan başlayaraktan hakimiyet kurma teorisinden bahsediyor. Bence dikkat edin. İç kenarın dış kenarın sınırlarını bilin. Kimin ortaya attığını bilin. Bunlar sınavda karşınıza gelir. Çok tutmamıştır kara hakimiyet teorisi. Hitler bunun çok peşinden koşuyor ama Hitler'i biliyorsunuz zaten bir geliyor bir gidiyor gümbür gümbür. O yüzden çok da bir şey ifade etmiyor. Şimdi karayla alakalı durumlar böyle. Gelelim deniz hakimiyet teorisine. Hocalarım deniz hakimiyet teorisi ise Alfred Thayer Mahan tarafından ortaya atılıyor. Diyor ki eğer siz dünyaya hakim olmak istiyorsanız dünya egemenliğinin anahtarı deniz hakimiyetindedir. Deniz hakimiyeti de şöyle bak. ABD, İngiltere, Japonya ve Almanya bunlar zaten deniz hakimiyetiyle ilgileniyorlar. Özellikle de okyanuslarda hakimiyet kurmaya çalışacaklar. Özellikle de 2. Wilhelm Alman donanmasına önem veriyor. Bunu gerçekleştirebilmek için. Bak şurada kırmızı var ya, deniz gücü sınırı dedi. Yani şu okyanuslar, eğer okyanuslarda hakimiyet kurabilirsen bayağı dünya adasının etrafındasın aslında. O zaman diyor bütün denizler senin olur. Denizler senin olursa dünya hakimiyeti de senin olur. Gelelim hava hakimiyet teorisine. Şu Harry Skilken tarafından ortaya atılıyor. O da diyor ki havaya hükmeden bir millet tüm dünyaya hakim olur diyecek. Yani hava sahası üzerinden. İsimlere dikkat edin. İsimler üzerinden soru gelir. Bunun dışında da hocalarım sorabilecekleri çok bir şeyleri yok aslında. Yani kara hakimiyet teorisinden şuradan pardon yukarıya doğru gideceğiz. Heh. Şuradan kara hakimiyet teorisinden soru gelir ama iç kuşak dış kuşak Allah'ım bir türlü bulamadım. Heh. Şunlara <laughs> dikkat edin. Ama deniz ve hava hakimiyetin sadece isimlerini bilseniz bence yeterli. Şimdi buradan sonrasında devam edeceğiz. Bu ders biraz kısa olmuş oldu. Belki devamını eklerim, belki yenisini çekerim. Bir sonraki dersimizde ise ABD'ye gideceğiz. ABD'de yaşanan dünya ekonomik krizi, daha slaytını hazırlamadım, buraya atmamıştım. Onları da atarım. Bu hafta hocalarım, hatta bu hafta değil 1-2 güne kadar Çağdaş'ın ilk ünitesini bitireceğiz. Hadi bakalım. Şimdilik kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.